Senin neyin var küçük?
Kuşum, doktora getirdim.
İyi ama tarifede bu yok ki. Şimdi ben ne ücret yazayım? Bir dakika bekle.
Kuşum ölüyor doktor amca.
Kuşun ölmüş çocuğum.
Ama şimdi yaşıyordu doktor amca, yaşıyordu.
Her canlı için böyle söylenir. Şimdi yaşıyordu deriz.
Canlanmaz mı? Mezarlar ne kadar hüzün verici. Ağlamak istiyorum. Zaten hep ağlıyorum. Bazen gözlerimle, bazen kalbimle. Acaba neşeyle güldüğüm zamanlar var mıydı? Evet, vardı. Canım annem sevgiyle yüzüme baktığında içim sevinçle dolardı. Babacığım kucağında hoplatırken kahkahalarla gülerdim. Ah Bosnam ah! Bir gün sen de gülecek misin? Neden? Bu korkunç savaşlar neden? Niçin başkaları gelip bizleri öldürdüler? Güzel evlerimiz, yeşil bahçelerimiz neden yok oldu? Savaşı ben sevmiyorum. Ama büyük annem şefkat tokadı diyor. Hiç anlamıyorum. Tuzla'daki evimizin bahçesinde güvercin yuvaları vardı. Bir gün yavru bir güvercin gördüm. Öyle sevimliydi ki alıp okşamak istedim. Ama birden anne güvercin üzerime saldırdı. Elim kanamıştı. Hızla plastik bebeğimi aldım. Anne güvercine savurdum. O kaçınca uçamayan yavruya iki kere vurdum. Sonra annem geldi. Önce bana çok kızdı. Ama ben hıçkırıklarla anlatınca isteyerek yapmadığımı anladı. Elimdeki kanı da görünce yumuşadı.
O kuş 2 gün öylece kaldı. Acıkmıştır diye önüne ıslak kırıntı koyduk. Ama o yemedi. Ben kahrolmuştum. Anneciğim dedim. Neden anne kuş ölü yavruyu bize vermiyor? Yavrucuğum dedi annem, analık şefkatinden. İşte kuşum da gitti. Bana babamdan kalan son hatıraydı. Anneciğim, bana rüyamda iyi insanların cennette olduklarını söylemiştin. Siz çok iyiydiniz. Siz de cennette misiniz? Kuşum da sizinle beraber mi? Bu çirkin savaşların kurbanları bizler olduk. Annesiz, babasız, yuvasız, yursuz, kimsesiz. Ama ben kimsesiz değilim. Çok teşekkür ederim Allah'ım. Çok teşekkür ederim.